Kuzey, hangisinden istiyorsun anneciğim dondurma? Hepsini mi? Elif sen?
Mavi.
Tamam. Kuzey de çilekli istiyor değil mi? 5 tane. Tamam, 5 tane. Gel seçelim burada. Kuzey bak, rengarenk var. Şimdi seçeceksin, tamam mı? Bekle birazcık. Elif de beklesin. Elif mavi istiyor. Kuzey de çilekli istiyor. Hadi seçelim bakalım çocuklar. Seçin bakalım. Kuzey, hangisini istiyorsun? Karar ver rengine, gel.
Maviden alalım.
Tamam anneciğim, niye ağlıyorsun? Kız Elif, sen hangisinden istiyorsun?
Mavi.
Mavi mi istiyorsun? Oo, mavi çok güzel Elif.
Yeterli, çocuk yiyecek zaten.
Tamam, Elif'in dondurması hazır. Al bakalım Elif. Kuzey ne yapıyorsun? Kalk kalk al. Al, senin dondurman da hazır. Al, dondurman hazır. <gasps> Kuzey ne yaptın? Kuzey bu senin dondurman anneciğim bak. Elif'inki mavi, seninki de rengarenk. Niye kabul etmiyorsun? Elif'inki mavi. Al, al seninki bak portakallı, sarı. <gasps> Aa, dondurmayı attın Kuzey. Kuzey bu senin dondurman anneciğim, alsana. <laughs> Kuzey ne yapıyorsun? Tamam tamam al. Al senin dondurman bu da. Alır mısın bunu? Anneciğim ne istiyorsun? Bak Kuzey, şimdi seninki rengarenk olacak, tamam mı anneciğim?
Biraz da sarı olsun.
Bekle birazcık. Kuzey'inki rengarenk olacak. Bir sürü olacak, tamam mı? Şimdi baba yapıyor.
Şundan, şu bubble yazıyor ya. Olabilir.
Turuncu sarılı da oluyor. Kuzey çok güzel. Bekle şimdi dondurmana bak. Elif'inki sadece mavi. Şimdi Kuzey'inki geliyor. Al bakalım.
Yok, bir de su alacağım.
Aa, Kuzey'inki gökkuşağı gibi oldu. Rengarenk bir sürü. Her renkten var Kuzey. Kuzey squishy renginde. Squishy nerede Kuzey?
Bir bu. Bunda da kaç koymuşsunuz?
Kuzey bak squishy renginde. Senin dondurman değil mi? Benziyor. Aynı renkler. Kuzey ben sana şaka yapmıştım az önce. <laughs> Sen gerçek sandın. <laughs> İnanmadın mı? Ben sana dondurma dedim, inanmadın anneciğim.
Anne bu gerçek.
Gerçek değil mi bu? Bu squishy değil mi bu? Hadi gidelim bakalım.